Ama şeyin
Bizim Fizyomer Estetik Kliniğimizde e, cildiye uzmanımız gözetiminde ve e, lazer epilasyon uygulaması yapılmakta. Lazer epilasyonda cildiye veya plastik cerrahi hekimlerinin gözetiminde yapılması e, ve e, birlikte e, komplikasyonlardan önlenilmesi çok önemli. Merdiven altı yerlerin tercih edilmemesi gerekiyor. Özellikle e, Alexandrite ve N D Y A G lazer epilasyon e, çok başarılı sonuçlar vermekte. E, ama e, bu iyi ehil ellerde yapılması gerekir. Özellikle bu yapılmadığı takdirde ciddi yan etkilerine sebebiyet vermekte. Onun için özellikle üzerine basarak söylüyorum, cildiye uzmanlarımızın yaptığı tercih edilmeli. Plastik cerrahi veya bu konuda medikal estetik uzmanlığını almış doktorların gözetiminde mutlaka yapılmalı. Hem daha başarılı sonuç alınması ve hem de bu konuda istenmeyen sonuçlara neden olunmaması açısından hekimler tarafından cildin yapısı ve özellikleri tespit edildikten sonra iyi bir cihazla ve hekimin denetiminde uygulamaları yapılması çok önemli. Ciltte yanıklar ve kalıcı izler bırakabilir. Özellikle uygulanmaması gereken tümörler, başka cilt rahatsızlıkları olabilir. Yaza çıkmadan yoğunluğumuz arttı. Tabii güneş ışınlarına çıkmamak özellikle önemli. Ee, özellikle kışın bitmesiyle, baharın girmesiyle beraber yoğunluğumuz arttı. üç veya dört seansta biz de oldukça başarılı sonuçlar almaktayız. Ortalama altı seansa kadar da uzayabilmekte. Ee, bazı diğer hekim olmayan yerlerdeki uygulamalar duyuyoruz. Bir sene süren uygulamalar yapılıyormuş. Onlar gereksiz ve sakıncalı olabilir.
Hemen geliyorum.